Arkadaşlar hepinize selam. 14 günlük bir değişim programına başladım. Aşağıya kesinlikle linkliyorum. Oradan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben bunun adını can çıkartan program olarak ekledim. 14 gün boyunca 2-3 gün ara vererek devam ettiğiniz bir program. 20 dakikayla 55'ti sanıyorum. O aralarda da değişiyor. Gün gün artıyor veya hafifliyor. Karın kaslarınızı azaltmayı vaat ediyor. Ve aynı zamanda da en çok 14, en az da 2 bedene kadar incelme görüyorsunuz. Çok araştırdım. Ekşi Sözlüğe baktım, kullanıcı yorumlarına baktım. Chloe'nin bir tane challenge hashtag'i varmış, ona baktım. Bütün yorumlarda işe yaradığını gördüm ve dedim ki neden yapmayayım? Ben sizlere yapmadan önce ve yaptıktan sonra çekebildiğim kadarıyla videoları çektim. Ama videoları yan çekmemişim. Dik bir pozisyonda göreceksiniz. Ayrıntılı olarak fotoğraf da ekledim. Bakalım acaba işe yaramış mı? Eğer siz de yaparsanız ya da yapmak isterseniz aşağı yorum yapın. Hatta videonun sonlarına doğru size bir soru da sordum. Onu da cevaplarsanız çok sevinirim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok yoruyor. Bunu bilin. Canınız çıkıyor. Mesela şöyle anlatayım. Ben normalde çok fazla terleyen bir insan değilimdir. Yani terliyorum ama böyle şapur şupur terleyen bir insan değilimdir. Bu programda terledim. <laughs> Bu program birazcık yordu. Halimin kalmadığı günler oldu. Isınmadan kesinlikle yapmayın. Benim öncesinden bir antrenmanım olduğu için ben çok fazla hamlık yaşamadım. Ama çok uzun süre hareketsiz kaldıysanız kesinlikle bir ağrınız olacaktır. Lütfen bunlara hazırlıklı olun. Kendinizi sakatlamamanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü hareketler zor. Çok uç hareketler yapmıyoruz belki ama yine de zor. Şunu da söyleyeyim aklıma gelmişken, bu programı yaptıktan sonra 14 gün challenge programını yaptıktan sonra yaklaşık bir 15 gün falan beklemeniz gerekiyormuş. Vücudun kendini toparlayabilmesi ve alışabilmesi için. Ondan sonra isterseniz normal bir spora devam edebilirsiniz. Ben öncesinde yoga yapıyordum. Bu 14 gün challenge programını yaptım. Sonra biraz dinlendikten sonra tekrar yogaya devam etmeyi düşünüyorum. Hadi başlayalım videoya. Videonun başında da bahsettiğim gibi bugün ilk günüm. 14 gün boyunca umarım devam edebilirim. Çünkü araştırmalarıma göre pes edenler de olmuş. Şimdi ölçümlerimi yapayım. Aynanın karşısında benim nasıl olduğumu görün. 14 gün boyunca da her gün çekip eklemeyi planlıyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak?
Aynanın karşısına geçtim. Bordo taytımı giydim. 14 gün sonunda da size bordo taytımla göstereceğim ki görüntüyü net bir şekilde önce sonrası yapabilelim diye. Şöyle bir yan döneyim. Şurada hafif bir göbeğim var ve yanlarım var benim çok az. Güncel kilom 52,5-53 gibi çıktı. Şu bel bölgemi de ölçtüğümde 69 santim çıktı. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Ben spor yaparken çekebileceğimi zannetmiyorum ama öncesinde nasıl başlıyorum, nasıl hissediyorum, sonrasında neler yaptım onları sizlere anlatacağım. Hadi başlayalım. İkinci günden herkese merhaba. Şimdi ben dün sporumu yaptım. Herhangi bir vücudumda çok fazla ağrı hissetmedim. Çünkü ben öncesinde de yoga yapıyordum. Hani vücudum çok az antrenmanlıydı diyebilirim. Şimdi sadece şu arka kalça köklerimde çok hafif bir ağrı hissettim. Onun da hareketlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah devam edeceğim. Bu acılar hoşuma da gidiyor. Hani iyiliğim için vesaire diye düşünüyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak? Şimdilik her şey yolunda. Bir de yediğime içtiğime dikkat edersem çok iyi olur. Onunla da özel bir program hazırlarsam ona nelere dikkat ettim tarzında videoyu kesinlikle eklerim. Hadi ben başlıyorum. Üçüncü günden hepinize selamlar. Ben başlıyorum diye videoya girmeyi unutmuşum. Bir gazla başladım çünkü. Görüntümü de şu şekilde gösteriyorum. Çünkü üçüncü günün videosunu yaptım. Perişan oldum. O kadar çok terledim, o kadar çok yoruldum ki üçüncü gün zorlaşmaya başlıyor. Çünkü 4 tane video yapmaya başlıyorsunuz. Ama bence gayet güzel gidiyor. Çektiğim acılardan zevk almaya başladığımı hissediyorum. Günün görüntüsü bu şekildeydi. Şöyle yandan da göstereyim size. Yani bir şeyler söylemek için çok erken ama sanki birazcık şuralarımda bir şekillenme falan oldu gibi geldi bana. Bilmiyorum. 14 gün boyunca da umarım devam ederim. Edersem zaten siz de videoyu izliyor olursunuz. Yapanlar varsa yorumlarınızı da bekliyorum. Hani acaba sizce gerçekten şekillenmeye başlamış mıyım yoksa bana mı öyle geliyor? Dördüncü günde görüşürüz. Hoşça kalın. Bugün dördüncü günümdeyim. Şimdi yapacağım. Bittikten sonra da şöyle ortalama bir 4 günün analizini yapmak istiyorum. Çünkü 5. günde rest day olarak görünüyor. Bu arada bu 14 günlük programda 5. günü rest day yapmanız gerekiyor. O yüzden ben de yarın yapmayacağım. Muhtemelen de ne zaman devam ediyorum? Cumartesi günü devam ediyor olacağım 6. günümde. Şimdi şöyle bir bakalım ve yaptıktan sonra da devam edelim. Ben kahvaltıdan önce yapamıyorum. Çünkü aç karnına midem bulanıyor. Kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra gün içinde tekrar yapıyorum. Yani mesela Türk kahvemi içtikten sonra 3-4 gibi falan yapıyorum. Bu tamamen sizin kendinizi ne zaman iyi ve hazır hissettiğinizle alakalı. Çünkü hareketler gerçekten zor ve hepsini yaparken de canınız gerçekten çok acıyor. Ama yılmak yok. 14 gün bir şey değil diye düşünüyorum. Neyse hadi ben bir başlayayım. Sonra tekrar görüşürüz.
Dördüncü günün egzersizi bitmiş bulunmakta. Saçım başım darmadağın oldu. Ama görüntü bu şekilde, sizlere de göstermek istedim. Demin de söylediğim gibi yarın rest day'imiz var. Ondan sonra 6. günden devam ediyoruz. İnşallah işe yarar gibi, sanki de yarıyor gibi ama böyle de çok gaza gelmek istemiyorum. Ama çok yoruyor arkadaşlar. Gerçekten çok yoruyor. 6. günden merhabalar. Böyle her gün çekmesi biraz zor oluyor ama olsun, sizlere bir faydası olması açısından çekiyorum böyle. Tatil günüydü. O yüzden spor yapmadım. Ama yediğinize içtiğinize de bu süreçte biraz dikkat etmemiz gerekiyor bence. Şimdi 6. günün sporunu yapacağım. Görüntü bu şekilde, yaptıktan sonra da çekmeye çalışacağım. İnşallah halim kalır. Dün tatil yapmış olmak beni birazcık üzdü. Çünkü hani bugün devam eder miyim edemez miyim diye düşündüm. Motivasyonumu da kırmak istemedim. Sizlere de çekiyorum diye yarım bırakmak istemedim. Benim için iyi oldu bunları videolamak. Ben şimdi sporumu yapıp geliyorum. Bugün 7. gün ve asla enerjim yoktu. Asla yapmak istemiyordum dedim. Bu kadar yaptın, pes etme, çok az kaldı. Sonuçlarını da güzel güzel alıyorsun. Bu işin en zor kısmı zaten kendinizi motive etmeniz bence. Şimdi tekrar yapacağım. Yine her zaman olduğu gibi öncesi sonrası yapmak istiyorum. Şöyle de bir göstereyim. Umarım yansıtabiliyorumdur ama şuralarda bir hat belirleme gibi bir şey görüyorum ama tabii ki tüm sonucu 14 günün sonunda alacağız.
Ben.
İnşallah işe yarar da ben de size burada şöyle oldu böyle oldu falan diye anlatabilirim. Ben sporumu yapıyorum. İnşallah sonrasında çekmeye halim kalır. Bir egzersiz programı nasıl can çıkartır olsa çok iyi olurdu. 7. gün antrenmanı o kadar zordu ki 4 tane video vardı ve ortalama 45 dakika sürdü. Gerçekten canım çok acıdı ve hani şu bölgedeki yanmaları hissettim. Bu da sporumu yaptıktan sonraki halim. Bilemiyorum artık. Bakalım sonraki, yani asıl önemli olan zaten 14 gün sonundaki değişim olacak. Çok merak ediyorum ben de, heyecanlı bir şekilde umarım hız kesmeden devam edebilirim. Bugün 10. gündeyiz. 8. günün videosunu çekmiştim ama silindi. O yüzden onu gösteremiyorum size. 9. gün rest day'di. 10. günden devam ediyorum. Bugün de saymazsak 4 günüm kalmış oluyor. İşler gayet istediğim gibi gitmeye başladı. Gördüğünüz gibi zaten şu hattı çoktan belirginleştirmiştik. Şuralarda da minik minik ben görüyorum belki de, bilmiyorum ama hafif six pack'lerin üstü oluştu gibi geliyor. Göbeğim de çok azalmaya başladı. 4 gün sonunda da tabii ki ben yine zaten sizlere gün gün çekmeye devam edeceğim. İnşallah işe yarar. Şu bölgemde de birazcık incelme hissediyorum.
Ben umutluyum. Spor yaparken canım çıkıyor. Gerçekten çok zor bir program. Gün geçtikçe de ağırlaşıyor. Ama sonucu güzel olsun diyelim. Ben şimdi spor yapıyorum. Hep öncesinde çekiyorum. Sonrasını göstermeye halim kalmıyor çünkü. Umarım inşallah bugün kendime o gücü bulur ve sizlere de gösteririm. 10. günün sporu gerçekten çok zorlayıcıydı ve çok zorlandım. Ama şöyle göstermek istiyorum. Bu da bitmiş halim. Gerçekten bitmiş durumdayım. Yarın devam ediyorum inşallah. Bugün 10. gün. Ben normalde öğlen 3 ya da 4 gibi yapıyordum sporumu. Ama bugün bazı işlerim vardı dışarıda ve çok yoğundum. Saat şimdi 8.30. Yemeğimi bile yeni yiyebildim. Yemeğin üstüne spor yapmak da pek hoş olmayacak ama mecburum. Günümü atlayamam. Yemek yemiş <laughs> göbekli halim bu şekilde. Ama gerçekten her videoda da söylüyorum. Şu hattın çok belirgin olmuş olması gerçekten beni biraz mutlu ediyor. Zaten bitmesine de bir 4 gün falan kaldı. Ben bundan sonra çeker miyim bilmiyorum ama 14. günün sonunda sizlere kesinlikle fikrimi uzun ayrıntılı anlattığım bir videoyu anlatacağım, paylaşacağım. 12. günün sonunda şöyle bir başarı elde ettim arkadaşlar. Bugünün sporu 23 dakika falan sürdü. İlk günü birinci gününki gibiydi bugününki. Yarına 45 dakika gösteriyor. Muhtemelen canım çıkacak çünkü bitmeye de yakın. Biraz daha ağırlaştığını düşünüyorum. Ama bugünkü sporda çok daha fazla nefes nefese kaldım. Ama sonucu kısa olmasına rağmen çok iyiydi. Kendimi de çok iyi hissediyorum. 12. günün aktivitesinde yapmış bulunmaktayım. Bu beni gerçekten öldürdü. 45 dakikaya yakın sürdü. Çok zorlandım. Ama sonuçtan aşırı derecede memnun kaldım. Son 2 günde böyle devam ederse, bunu da böyle sabitlersek bence çok iyi olacak. Yarın görüşmek üzere. Herkese selam. Bugün 14. gün, yani son gün. Ben bunu öldüren spor olarak adlandırıyorum. Çünkü gerçekten canım çıktı. Değdi mi? Şimdi onu göreceğiz. Ben sporumu falan yaptım. Hazırım. Aç karnınayım şu an. İlk ölçümleri de aç karnına yapmıştım. Kiloma da baktım. Zaten siz onu göreceksiniz. Kilomda hiçbir değişiklik yok. Ama inşallah incelme olmuştur. Kilomda bir değişiklik yok ama ben bunun yağların biraz kasa döndüğünü düşünüyorum. Bu arada eğer bu video başarılı olduysa ve ben yüklemiş olursam, izliyor olursanız, eğer isterseniz fit tarifler, nasıl sağlıklı besleniyorum, kilomu nasıl koruyorum tarzında videolar da çekebilirim. Çünkü bu programı yaptıktan bir 15 gün falan hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. O yüzden bu sırada da kilomu da ve sıkılaştıysam eğer onu da sabit tutmam gerekiyor. Meme çok fazla dikkat ederek yapmayı düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi isterseniz yazarsanız çok sevinirim. Şimdi ölçümü yapacağız. Elimde bir mezro yok ama şundanım var.
İnşallah tek elimle ölçebilirim. Tek elimle ölçemeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Ben ölçüp geliyorum. Evet, şuradan devam etmek istiyorum. Şuradan tuttum. Size de göstermek istiyorum. İnşallah netleyecek. İnşallah. 65 santim. Ben kaçla başlamışım? Gördüğünüz gibi şuraya da yazmışım. 70 santimle başlamışım. Şimdi göğüste çok fazla bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ama kalçaya da bir bakacağım. Kalçayı da şöyle göstereyim. 91'de kaldı. 88 ölçmüşüm. Kalçanın da sanıyorum ki 90-60-90 olanı makbul olduğu için bence iyidir. Şimdi bedenimdeki değişikliklere gelelim. Zaten bordo taytımla başlamıştım. İlk size de böyle göstereceğim demiştim. Şuradaki çizgi net bir şekilde belli olmaya başladı. Şuralarımda küçük kaslarım oluşmaya başladı. Ben görüntüden de aslında gayet memnunum. Ben ilk bordo taytımla çekmeye başlamıştım. Size de öyle söylemiştim. Sonucu da öyle göstereceğim demiştim. Şuradaki çizgilerin net bir şekilde var olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Şuralarda bir iki karın kasım oluşmaya başladı. Buna çok devam edersem zaten hepsinin kaslı olacağını biliyorum ama gerçekten şu durumda etmek istemiyorum. Canım çıktı. Yanlarım vardı benim ilk başlarda. Zaten ya videonun sonuna ya ortalara aralara koyacağım. Fotoğraflarda da göreceksiniz değişimi. Ben görüntüden de aslında gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Canınızı çıkarıyor ama gördüğünüz gibi işe yarıyor. Bir 15 gün falan dinlendikten sonra belki daha uzun süreli, daha kolay bir programına geçebilirim. Ve videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Benden görmek istediğiniz videolar varsa lütfen aşağıya yorum yapın. Dediğim gibi sağlıklı fit tarifler, kolay tarifler, uygun fiyatlı tarifler vesaire isterseniz de bana yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.